Sevgili arkadaşlar, şu anda önemli kültür ve turizm varlıklarından bir tanesi olan Özkonak yeraltı şehrindeyiz. Göreme'nin yaklaşık olarak 10-15 kilometre yukarısına doğru gittiğinizde bu yeri görebiliyorsunuz. Hemen buradan girdik ve girişte yukarısında birazdan 10 kilometre alana yayılmış yine Nevşehir'deki bulunan en derin yeraltı şehirlerinden bir tanesi, yaklaşık 4 kat şeklinde inşa edilmiş burası da. Arkadaşlar, şu anda yürüme mesafesi 120 metre, derinliği de 3 kat olan bu yöredeki aslında en küçük yeraltı şehri burası, Underground City. Bugün bu yeraltı şehrini gezeceğiz. Bakalım içerisi nasılmış göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda derin yeraltı şehrinin içindeyiz. Burası ilk kısmı ve ahır olarak kullanılmış. Bakın burada bir tünel var. Hemen girişte ve yine buralarda da bu şekilde oyuklar var. Burası ne için yapılmış bu yeraltı şehirleri? Çünkü dışarıdan gelen tehditler vardı daha doğrusu o zamanlar ve insanlar bu tehditlere karşı kendilerini korumak için bu yeraltı şehirlerinde yaşamaya başlamışlar. Ayrıca buradaki hava sıcaklığı yılın her döneminde 15 derece. Bu da büyük bir avantaj yaratıyor tabii ki yiyeceklerini korumak adına ve dediğim gibi insanlar burada uzun süre yaşamışlar. Bu şu anda bulunduğum yeraltı şehri 2600 yıllık bir yeraltı şehri. Evet arkadaşlar, şu anda insanların, yeraltı şehrin insanların şarap yaptığı yer değil, şaraphane. Burada insanlar işte gördüğünüz gibi şarap üretimi yapıyorlardı daha doğrusu o şekilde. Evet, burası da ayrı bir bölüm. Buranın ne olduğu konusunda bir fikrimiz yok. Ve birçok da alt kısım var yani açıkçası. Daha çok hapishaneyi andıran kısımlar var. Ah, arkadaşlar şu anda tünellere girmiş durumdayız yeraltı şehrinin. <laughs> I can't believe this. Şu anda dar tünellerden geçiyoruz. Evet. Uf. Tünelden geçtik. Ve havalandırma bacası, ventilation shaft'teyiz şu anda.
This is ventilation shaft. The air, for the fresh air to come in. Yeah. Evet, şu anda temiz havanın girmesi için buraya bir ventilasyon sistemi, havalandırma sistemi yapılmış. See, they thought every detail. Clever people. Gerçekten burada yaşamış insanlar çok akıllı ve teknolojik olarak da bizden geri değiller. Onu söylemek gerekiyor. Sonuçta 2600 yıllık bir yer yani. Paleolitik çağa ait bir yer değil. Evet. Evet arkadaşlar, bir başka dar geçitten geçiyoruz şu anda. Dar tünelden. Ve evet, geçtik. Sürgü kapı. Evet, burada bir sürgü kapı daha var. Stone door. Görüyorsunuz. Harika. Bu arada sıcaklık harika içeride, onu söyleyeyim yani. Dışarıda 30 derecelik bir sıcaklık var. İçerisi 15 derecelerde. Müthiş. There is an entrance from here as well. Buradan da bir giriş var, görüyorsunuz. Yeah. Don't know what is this stone. They made some food maybe.
Yes.
Burada da arkadaşlar bir taş var. Herhalde insanlar, buradaki insanlar sarımsak, garlic. <laughs> Yani sarımsak ezmek için ya da bir şey ezmek için ya da belki bir buğday dövmek için bunu kullanmış olabilir diye düşünüyoruz. Burada da başka bir tünel var. Şu anda eğilmek suretiyle bu tünelden geçiyoruz. Evet. Is it finished? No, still.
Yes.
Is it finished? Wow. So short, huh? Evet, tünelin, daha doğrusu yeraltı şehrinin bittiği yere geldik. Burası küçük bir yeraltı şehri, görüyorsunuz. Fazla bir mesafe yürümememize rağmen tüneli noktaladık. Tekrar dönüş geçidine giriyoruz. Arkadaşlar, bu noktada burada yaşayan insanların yukarıdan aşağı indiği gizli bir geçit. Bu gizli bir geçit. Bakın, aşağıda yolu görüyorsunuz. Hemen altımızda sürgü kapı var. Bu delikten aşağı inersiniz. Bu insanların tabii ki oldukça uzun boylu olduğunu da, iri olduklarını da, iri yapılı olduklarını da söyleyebiliriz. Arkadaşlar, şu anda tavandaki bu delikleri görüyoruz. Bu deliklerden birçok delik var. Özellikle vantilatör deliği olarak, havalandırma deliği olarak kullanılmış. You see?
Deliklerin ne derler sonu gözükmüyor. Şöyle yaklaştırdığımızda görüyorsunuz bu şekilde.